Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi size efsane bir haberim var. Evet, gördüğünüz gibi Nusa haritamız artık aktif ve geldi, çok şükür beklenen. Evet, hem rütbesiz geldi hem de rütbeli geldi arkadaşlar. Ee, ben ne giyerim? Rütbelilerde şu olay çok güzel. Her gün bir maç boyunca puan koruması. Buna bayıldım gerçekten. Antik Gizem de ilk geldiğinde böyle bir şey olmuştu ama ben Nusa haritasını arkadaşlar rütbeli oynayacağım. Oto eşleşmeyi açacağım. Rastgele takımları eşleşeceğim. Seslerini kısacağım ama o zaman Nusa haritamızla oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, hızlı eşleşiyor. Dile göre eşleşmeyi kapatınca arkadaşlar daha hızlı eşleşiyoruz. Onu kapattım ben. Çünkü gerçekten sıkıntı o yani. Evet, ona rağmen bile hafif biraz bekletiyor bizi ve geldik. Evet arkadaşlar. Hadi bakayım. Ya gerçekten Nusa haritası arkadaşlar geldi ve içinde yeni A T V, yeni arbalet ve yeni arkadaşlar e, ne o hani şey vardı ya arkadaşlar. E, neydi onun adı? Hani şu şey ip halat yeri. Yeni A T V de geldi arkadaşlar. Bakın A T V'yi gösteriyor. Yeni arbalet geldi. Gerçekten efsane bir harita arkadaşlar ve çok güzel ya. Yeri bayağı güzel. Ben çok sevdim haritayı. Şimdi arkadaşlar haritada rütbeli oynayacağım. Evet, firavuncuğumu da giydim. Ve hemen let's go. Evet, şöyle yerler var. Flame Village falan. Science Center. Ben Telepark Town'a gideceğim. Bakalım nasılmış arkadaşlar. Şöyle bir inişimi yapıyorum. Yalnız var ya bayağı kalabalık yani. Yani Nusa haritasına şimdi yeni harita ya. Bayağı kişi geliyor. Şöyle bir Toki binasına bir atlayayım ben. Şu binanın şu çatıya atlayacağım. Şu balkonuna. Buradan balkona düşeriz galiba. Lan tam balkona düştük. Evet kanka, silah. Burada bir şey var. beş elli altıcık. Tamam. Okey. Abi bak gerçekten arkadaşlar Nusa haritasını ben çok sevdim. Yani gerçekten oyun güzelleşiyor ya. Gel gittikçe güzelleşiyor. Şurada bir U M P G'miz var. Bunu alacağım. Tamam kardeşim. Ee, buraya atlayan olmuştu. Neredesiniz? Şu Uzi'ciyi de alayım. Sonra bir şeyle temas ettiririz. Evet arkadaşlar şöyle. Uy, dört x güzel. Benim kedi de arkadan <laughs> geliyor. Evet. Şu sırt çantasını alayım kanka. Bu adam var. Şu sırt çantasını alalım. Bol bol toplarız. Oo, buranın bay lootu bayağı iyi arkadaşlar. Yeni Nusa haritası. Harbiden. Bu arada şöyle buzi kaplama aldım arkadaşlar. Yani güzel işte harita. Evet bakalım Nusa haritamızdan ilk kilimizi nerede alacağız arkadaşlar? Böyle böyle ne güzel bomboş olsa hep arkadaşlar ne kadar güzel olur lan bura.
Evet, şunları alacağım kanka. Şunları da alacağım. Şunu alıp hemen hızlı bir şekilde artık çatışma arayacağım. Lootumu fulllemeye çalışıyorum farkında olduğunuz gibi. Farkındasınızdır zaten. Evet, kadim uygarlık sırt çantası. Evet, bakayım ne varmış şuna. Bakın arkadaşlar, bu S K S e, yeni S K S'cik geldiğinde bayağı bir kuvvetlenecek, haberiniz olsun. Tekrardan söylüyorum. Diğer videomda söylemiştim ama tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz güçlenecek S K S silahı. Almak isteyen alsın. Gerçekten yani ona doğru odaklamanızı tavsiye ederim ama şu an al almayalım. Şu an güçlü değil çok fazla. Güçlenecek arkadaşlar. Şu an alırsanız işte normal S K S. Ama güçlenecek yani. Öyle durmayacak. Şu D P'yi alacağım ya. D P'yi seviyoruz be. Hiç sekmiyor. Harbiden hiç sekmiyor ha. Evet. D P'mi de aldım. Ee, adam yok mu? Ya ben burayı Tokiler bilirim kanka ya. Bir dakika, şuradaki olay ne? Dur bakacağım hemen arkadaşlar. Oo, iki numara gitti. Hmm. Uy, üç x'imi de aldım. Al şunu. Kanka holo'ya at, üç x'i al. Şunu tak. Bak bak hemen çekti. Bu ne arkadaşlar? Ha, oyna diyor. Oynayayım. Hmm, değişik bir şey arkadaşlar. Müzik kutusuna benziyor. Neyse şimdi arkadaşlar. Bu Flame Village'a çok adam atlıyor. Bu ne alaka lan? Oğlum bak. Sen beni mi çekeceksin Allah aşkına? Allah Allah. Evet, şimdi ilk kilimizi aldık arkadaşlar Nusa haritasından. Bu ne lan, helikopter var. Bu ne ya? Helikopterle mi iniyorlar? Bak bu Libin şeyi. Canavar kamyonu da şuradan çıkamadım. Mavi bölge fena vuruyor. Oo bak yeni silahı bir yeni silahla vurdu bir numara birini. Hemen o yeni silah. Bak gördünüz mü? Yeni silah arkadaşlar. Bak bak şimdi yine bak Nikita diye birini vurdu. O yeni silah işte arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca bir numaranın yanına gideceğim. Adam da var. Güzel. Bak bu hoşuma gitti. What? Bunu çekelim. Ne olur ne olmaz. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buralarda bir şeyler vardı. M dört hala bulamadım ya. Sinir oldum ha. Lan ne kadar mermisi varmış. İşte atsana şunları. Oy, bir numaraya vurdular. Tamam kanka.
Nerede lan bu? Öldü. Tamam, ben şimdi arabamı alıp biraz bir şeyler yapacağım. Evet, Firavun'la girdim Nusa haritasına. Almaya çalışacağız arkadaşlar. Alamayabiliriz ama bence alacağız ya. İlk, ilk haritamızda alalım be. İlk winimizi alalım kanka. İki numarayı vuran öldürüldü. O çekti. Ne oluyor lan? Bak buradan atlayacağım şimdi, düz inşallah dururuz. Ay saman şeyi varmış. Bak burada biri daha var ha. Ay bak şu, bu arabanın gitmesi çok iyi oldu da şu yeni A T V'yi arıyorum ama yok arkadaşlar. Bulamadım yeni A T V'yi. İnanın bulduğum zaman hemen göstereceğim. Gerçekten hemen göstereceğim. Yalnız harita çok güzel değil mi ya? Ben çok sevdim. Yani gerçekten Livik'ten daha mı güzel? Yani Livik'le aynı lan. Livik'le aynı bence arkadaşlar. Harika lan. Oğlum ne oluyor lan? Lan bir, bir yavaş gelin. Şurada da var ha. Ben söyleyeyim. Bak şurada bir araba var. Yeni A T V yok mu? M dört yok mu lan? Hiç loot yok ya. Oğlum üç x veriyor. Adama bak. Kanka ben ne aldım? Oğlum ben ne alıyorum? Aa. Bu kim? Ha, iki numara, tamam okey. Kanka şu beş elli altıda lan. Bak. Gitti beş elli altıda. Kardeşim burada adam var, iş var, güç var. Lan. Lan. Gel gel. Seni bitirdim oğlum seni. Bitirdim oğlum seni. Yandın sen. Yandın. Oğlum bittin lan sen. What? Lan kurtar kanka. Teh. Ne oldu lan?
Awesome.
Öldürdü bizim takım arkadaşlar. Helal lan sana. Lan. Ne yaptı lan bu? Bombacı mülayim. Şuna bak. Abi adama bak ya. Bombayla bizi düşürüyordu. Bak bir de basacakmış. Biz sis attık. O kadar zor durumdayız. Bir de basmaya geliyor. Şerefsiz. Aha M dört. Güzel M dördümüz oldu. Abi maç bitti lan. Şunu bir bas. Şuna bak, bir de M dört ile bizi düşürecek. Ha bu bir numara gerçekten. Allah razı olsun kardeşim. Buradan da sen izliyorsan videoyu sana sesleniyorum gerçekten. Senden Allah razı olsun. Tamam. Ya ne olacak oğlum? Ee, Player. Adamın adına bak. Player. Lan ben bunu niye göremiyorum? Aa bak yeni silah. Ha, üç numarada varmış yeni silah. Evet abi, güzel bir takımla eşleştiğimizi. Yalnız bu yol çok açık. Oha. Şuraya bak. Win aldık da. Arkadaşlar şu yola bak ha. Tam yol açık değil mi derken win.
Victory belongs to us. We're the best.
Efsane bir Nusa haritası. Efsane bir win Nusa haritasından aldık arkadaşlar.
We're the best.
Ve gerçekten çok güzel bir şekilde winimizi de aldık. Gerçekten efsaneydi arkadaşlar. Sonuçlara tıklıyorum. üç kill aldık. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Elmas dört olmuşuz. Çok güzeldi arkadaşlar. Gerçekten haritayı çok beğendim ben. Evet. Gerçekten güzel bir haritaydı arkadaşlar. Ben, ben, ben sevdim yani. Evet arkadaşlar, böyle bir şekilde winimizi de aldık. Herkese şöyle Firavuncuğumuzda yeni win'i aldık. Şimdi hemen hızlıca diğer maça gireceğim. Çünkü A T V'yi falan bulmam lazım. Yani yeni silahı gösterdim nasıl bir şekli olduğunu ama kullanmadım arkadaşlar. Bakacağım her şeye. Şimdi şu yeni silah, şunu merak ediyorum. Eğitim sahasında var mı bu yeni silahçık? Hemen eğitim sahasına tıklıyorum arkadaşlar. Eğitim sahasında varsa yeni silahçığımız, biliyorsunuz oradan her silahları alabiliyorsunuz. O da çok güzel bir avantaj gerçekten. Evet, on numara beş yıldız bir Nusa haritası. Yani bence çok güzel ya. Ben çok sevdim yani gerçekten. Daha fazla artık killi maçlar çıkarmaya çalışıyorum. Rank kasmıyorum arkadaşlar. Çünkü artık sezon bitti ya. C üç S yedi yani Cycle üç S yedi bitti arkadaşlar. Hangi sezon geliyor diyecekseniz C üç S sekiz yani Cycle üç S sekiz sezonu geliyor arkadaşlar. Bakalım burada var mıymış bu yeni silahçık. Aha var. Bakın arkadaşlar. Ha bu yeni silah. Hmm, kuvvetliye benziyor. Ya biraz şey gibi olmuş arkadaşlar. Bak pompalı. Biraz şeye benzememiş mi bu? Yani ben yanlış mıyım yoksa? E neydi onun adı arkadaşlar? Hani şey vardı ya, bu ağır silah modcu. Kaç x takılıyor buna? altı x takılabiliyor mu lan? Oy. Oy. iki üç dört beş ve altı. Arabayı patlamadı ama araba hasarı güzel ha. Yeni arkadaşlar başka silah bakalım. Yok ama bu silah gerçekten güzel bir silahmış arkadaşlar. Şimdi yeni şeyi de göstereyim sizlere hemen. Şöyle bir M dörtçüğümü ya da arkadaşlar A M R'mi alayım. A M R'yi aldım. Tamam. Şimdi şu sırdan bir sekiz x. Hızlı bir şekilde kardeşim. Lan var mıymış bizim sekiz x? Varmış lan. Teh. Arkadaşlar daha neyin olup olmadığını bilmiyoruz oğlum. Bak yeni A T V'cik böyle arkadaşlar. Gidiyorum şimdi yanına yeni A T V'nin.
Bu arada şu buton meselesi de şöyle yapacağım bunu. Biraz şunu çok büyük, gerçekten inanılmaz büyüklükte. Şunu biraz kısalım kanka. Tamam, kaydet. Lan biz nereye koşuyoruz oğlum? A T V geride kaldı. Arkadaşlar A T V'yi göstereyim. Şurada bakın. Hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Şurada motosiklet var. Evet, şu, şuna bin bir iki saniye. Hemen göstereceğim A T V'yi. A T V'miz şurada arkadaşlar. Bakın yeni A T V bu, gördüğünüz gibi. Böyle bir A T V şu an sürüyorum şu an. Böyle güzel, hızlı gidiyor. Bak freni çok iyi ha. Hızlı da ne kadar gidebiliyor Max? Basıyorum. Oy yüz. Oy. Yalnız var ya, frenlerin hayran kaldım gerçekten. Ve güzel yani arkadaşlar. Gerçekten bu Nusa haritasının yeni A T V'si. Yani ben beğendim arkadaşlar. Gerçekten uy yüz on. yüz on yapıyor maksimum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir A T V. Ve frenler çok iyi ya. Harbiden çok iyi. Evet, bu yeni pompalıcım. Uy tekte aldı ha. A M R'yi de tekte alıyor değil mi? Evet. Tamam kanka. Evet gerçekten. Bakalım kaçta patlıyor. Kaç A M R mermisine. Aga be, iki A M R mermisine de gitti. Acaba kaç pom-, arabalara bakacağım şimdi arkadaşlar. Arabalar kaç pompalı mermilerine patlıyor acaba? Ona merak ettim. Şöyle o koşarken ben şu butonlarıcığımızı şunları bir düzelteyim. Biraz daha küçülteceğim. Gerçekten oynarken rahatsız edici oluyor. Şunu da biraz küçült. Tamam. Tamam kanka. Evet, çok güzel oldu bence arkadaşlar. Bakın şu seri şimdi arabalara bu pompalıcı kaçta patlatıyormuş. Tekerleklerini kaçta patlatıyor? İlk ona bakalım. Tekte. Canavarın üç, üçte arkadaşlar. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi üçte onları patlatıyor. Şimdi herhangi bir jipi mesela kaçta patlatıyor onu merak edeceğim. Merak ediyorum arkadaşlar. Bu ara on mer, on iki mermi taşıyor. Şu jipi kaçta patlatacağız mesela? Yalnız var ya, uy. Evet gerçekten arkadaşlar çok güzel bir şekilde patlattı mermileri de. Yani gerçekten güzel arkadaşlar. Yeni şeyler de böyle. Bu deminki Nusa haritası çok kısaydı arkadaşlar. E ben bir Nusa haritası gireceğim. Çünkü deminki gerçekten inanılmaz kıs-, kısaydı. Gerçekten ben bile yani maç ne ara bitti ne ara geldi ben bile farkında değilim arkadaşlar. Yani bu haritalar çok kısa sürüyor ama bu da çok güzel. Çok sıkmıyor. Erangel mesela çok uzun sürüyor arkadaşlar. Gerçekten o da sıkıyor artık yani. Gerçekten bir yerde sıkmaya başlıyor. Lan bu niye patlamadı? Oğlum patla lan. Allah Allah. Son mermimi de şuna şuraya kullandım arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde change diyeceğim.
Evet, A M R için özel hassasiyet falan. Kanka biz hiç hassasiyet yapmayacağım. Direktmen lobiye dönüyorum arkadaşlar. Lobiye dön diyorum. Ve hemen bir tane daha Nusa haritacığımızı oynuyorum. Evet. Hemen bu artık Nusa haritası geldiği için Nusa haritasında da çok maç atacağız. Evet, ne yapalım? Rütbeli mi yapalım? Rütbeli yapalım be kanka ya. Ya rütbeli yapmak, rütbesiz yapmak bir mantığı yok aslında. Gerçekten de biz rütbeli yapalım. Yani ben rütbeli maç sevdiğim için. Evet, şöyle envantere bakalım. Hmm, bakın bu kart postalı kazanıyoruz arkadaşlar. Haritanın içinde ben gördüm yerde hani malzeme toplarken kart postal diye bir şey kazanıyorsunuz. Onu da söyleyeyim, bilgi dahilinizde olsun. O, o da işte arkadaşlar etkinliklerde takas etmeyi falan sağlıyor. Aynı, aynı Firavun anahtarı gibi. Onlar da yerden e, akrep sandıklarından çıkıyordu Livik'te. Evet, Erangel, Erangel'da kaynaklar boldur. Yere, yere iner inmez savaşa savaşmaya başlayabilirsin. Kanka niye Erangel yanlış yazmışlar galiba. Erangel'da diyor baksana. Nusa haritası değil mi ya? Evet arkadaşlar, ben benim Firavun var diye beni yumruklamaya başladılar.
Let's fight together. It is showtime.
Yalnız var ya, bayağı gerçek adam var arkadaşlar. Selamünaleyküm. Evet, bayağı adam var gerçekten. Bakacağız arkadaşlar. Nereye atlayalım bu sefer? Abi ben şu Regal Resort'a atlayacağım bu sefer. Regal Resort. Yalnız var ya, gelen bayağı var ha. Hızlı bir şekilde inelim arkadaşlar. Bu mukaddes böcek kaykaycığımızla. Evet, indik. Şu hangi ev uygun? Şu ev uygundur. Genişe benziyor. Şuna indim. Evet arkadaşlar, inişimizi başarılıyla yaptık. Tamam, silah niye yok? Ya bak, çanta vermiyorum böyle şeylerden. Heh, vektör. Bak bak, kart postalı topladık arkadaşlar. Bak. Adam mı var lan burada?
Watch out!
Sanki birileri geldi buraya ama. Bilmiyorum artık ne oldu. Oy, M dört. Hadi ver bakalım. M dört oynayalım arkadaşlar. M dört'ü kim oynamış? M dört herkes seviyor ya harbiden. M-, M dördün herkes seviyor yani. Almıyorum, yapmıyor kimse. Evet. Bakın böyle başlığımızı falan topluyorum. Hızlı bir şekilde şuraya bir girelim arkadaşlar. Evet, vektörle oynayacağım. Güzel. Şunları da ver artık. Şunları da alabilir miyim kanka? Teşekkür ederim. O havuzcuğumuz var. Atla.
I got supplies.
Lan baga girdi ya. Kanka bu havuzun yalnız avantajı ne biliyor musunuz? Dal, dalabiliyor muyuz? Yok, çok fazla dalamıyoruz da. Yani göstermez diyecektim ama neyse.
I got supplies.
Evet, havuzda yüzme oyunu değil kanka bu. Savaş oyunu.
Awesome.
Ne yapıyoruz oğlum biz? Aha, üç kask. Evet abi, üç kask, mermicik. Vektör yine yapacağım.
Şu bombaları alalım. İşimize yarıyor gerçekten. Deminki, deminki maçta adam yalnız var ya, her yer üç kas kaynıyor. Deminki maçta adam nasıl da bomba oynuyor? Adam var ya yaklaşmıyor. Yaklaşmadı, gö- göstermedi bile. Kayada olduğunu gördüm ama son anda indirdi. Evet, sonucunda öldü arkadaşlar. Yani takım olarak hareket etmenin yararları. Hmm, Thompson var. Thompson da severim de şimdi oynamayacağım. Vektör ve M dört oynayacağım da M dördün mermisi yok bak. Hep beş elli altı buldum mu alırım ama bu sefer M dördün mermisi yok. O yüzden ben hemen çatışmalara Vektör Reis'le gireceğim. Bakın orası Burak oynuyor. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu Flame Village var ya. Gel bak buranın ünlü yeri. Baksanıza. Evet, şu Flame Village ve şu orta. Aha, silah sesi var. Hemen. Abi artık lütfen düşman olsun ya. Öldüreyim bari.
I got supplies.
Ah, düşman var. Bas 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 bas.
Awesome.
Bas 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 bas. Bas kanka. Bas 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 bas. Ee, oğlum. Ee, bize burada adam var diye. Burası da mı temiz? Tamam, ben arıyorum. Aha, yeni A T V'yi buldum. Hemen bineceğim arkadaşlar. Yeni A T V'cimizi bulduk arkadaşlar.
Marked a location.
Yalnız var ya bu çok açık ya. Tamam, arkamda bot. Okey. Çok beğendim lan bunu. Sürüş kontrolü bayağı güzel. Yokuş da bayağı iyi çıkıyor. Yalnız önümde bir yerde adam var. Araba ne alaka lan? Lan! Ay! Tamam. Ay arkadaşlar. Adamlara bak be. Şimdi biz nasıl doğuyoruz? Yok, doğma hakkı da yok. Ah vallahi güzeldi maçtı ama. Arkadaşlar adamlar çok pis. Bak birini düşürdü ama D, D, ya D B S bak yeni pompalıyı sıkıyor. Gerçekten yeni pompalı silah kuvvetli arkadaşlar. Hiç umursamıyorum bildiğiniz üzere. Hayran kasmadığım için. Ama harita güzel gerçekten. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz.